Çiftlik Sevdam'dan herkese merhabalar. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım sağlıklı ve de mutlusunuzdur efendim. Ben Sevda, kanalımıza hoş geldiniz. Nasılsınız? İşler nasıl gidiyor? Soğuklarla aranız nasıl? Benim bu çekimi yaptığım günlerde hava İzmir'de öyle böyle değil. Yani inanılır gibi değil. İzmir'in de soğuğunu bilenler bilirler. Gerçekten çok çok soğuk olur. Soğuk yaptığı zaman yani istediğiniz kadar giyinin. Böyle iliklerinize işler o soğuk. Öyle günler yaşıyor şu anda İzmir. Donuyoruz yani. Allah sokakta olanlara, işi gücü olanlara, yollarda olması gerekenlerin hepsine yardım etsin diyeyim artık. Gerçekten ne söyleyebilirim bilmiyorum. Ama bu soğuklara ihtiyacımız var. O karların yağmasına çok çok fazla ihtiyacımız var. Aksi takdirde yaz aylarını suyla geçirebilmemiz çok da fazla mümkün olmayacaktı. Diliyorum bu karlar dağlarda kalır ve de daha sonrasında bize yaz için kullanabilmemiz adına su olarak geri dönüşte bulunur. Çünkü çok ciddi kuraklık tehlikesiyle karşı karşıyayız. Bildiğiniz gibi özellikle ülkemiz ciddi anlamda sıkıntı yaşıyor bu konuyla ilgili. Şimdi bugün size şöyle bir şeyden bahsetmek istiyorum. Antik Yunan'da Dionysos diye bir tanrıları var Antik Yunanlıların. Şarap tanrısı ve aynı zamanda da tiyatro tanrısı olarak geçer kendileri. Antik Yunan döneminde bu Dionysos şenlikleri ilk çıktığında tiyatronun da çıkış şeysidir, oyunlarından birisidir o şenlikler. O şekilde başlamış tiyatroda işte halka sunulmaya, insanları eğlendirmek, işte o keyifli işte çünkü bağ bozumu yapılırmış. O Dionysos şenliklerinin sebebi bağ bozumunun işte kutlanmasıymış. İşte insanların o yorgunluklarından, argınlıklarından sonrasında kutlarmış insanlar. Ve bu dönem aslında Şubat ayına denk gelirmiş. Yani Şubat ayında dediğimiz zaman bağ bozumu bayağı bir bundan yıllar yıllar öncesine gidecek olursak demek ki güz mevsimine denk gelmiş oluyor şenlikler. Yani mevsimler dönüşüyorlar. Zaman içerisinde dünyanın işte yaşadığı şeylerle, o işte depremlerle, değişik afetlerle, şununla bununla derken dünyanın dönüştüğü mevsimlerin yıllar içerisinde kaydığı dönemler var. Şimdi de aynı aslında kayışları yaşıyoruz bir şekilde. Yıllardır söylüyorum. İlk önce havaya düşüyor biliyorsunuz inanışa göre Cemre. Bu bir inanış aslında. Daha sonra suya düşüyor o ve arkasından da toprağa düşüyor Cemre. Üç ayrı düşüş tarihi var. Cemre Arapçada aynı zamanda kor anlamına geliyor. Yani havanın ısınmaya başlaması, suların ısınmaya başlaması ve en sonda toprağın ısınmaya başlaması mantığı güdülüyor burada. Ve fakat benim kendi şeyime göre diyelim, inanışıma göre diyelim ya da benim iddiama göre Çok iddialı konuşamamakla beraber bu konuyla ilgili olarak yine de artık hani yıllar içerisinde çok fazla ekip biçen birisi olarak eskiden hani Şubat ayında işte tohumlar toprakla buluşturulur, Şubat'ın sonunda tohumlarınızı ekmeye başlayın dendiği tarihler artık maalesef ekilmemesi gereken tarihler daha hala olarak kalıyor. Çünkü görüyoruz ki son 7-8 seneden beri en azından ben kendi adıma bunu yaşıyorum. Nisan-Mayıs aylarında bile geceleri don yaşanılabiliyor ya da gece gündüz sıcak farklılıkları inanılmaz farklı makaslarda seyrediyor. Bu da bitkilerin daha öyle o çok küçücük fideyken, minnoş bir çocukken, o daha bebecikken köklerinin zarar görmesine, gövdesinin zarar görmesine neden oluyor ve de bu şekilde sağlıklı ya da kaliteli ürünler alamıyoruz. Yani ya kaybediyoruz o çocuğu bir şekilde ya da işte böyle zorla hani büyüyor işte çıkarsam mı kafamı da yaprağımı da versem mi falan modunda bayağı bir işkence çektiriyoruz aslında onlara. O yüzden tohum ekme tarihlerini biraz daha geriye artık almamız, yani geriye mi denir, ileriye yani almamız gerekiyor bu anlamda. Bence Mart'tan Nisan'dan evvel aslında dikilmemesi gerekiyor, ekilmemesi gerekiyor tohumlarında. Aksi takdirde dediğim gibi ciddi sıkıntılarla karşı karşıya kalınabiliyor. Seranız bile olmuş olsa, ki ben sera ortamında o ekim dikimlerimin çoğunu yapıyordum. Seranız bile olmuş olsa bitkiler bunlardan çok ciddi anlamda etkileniyorlar olumsuz yönde. Dolayısıyla ne bitkiye şey yapalım, acı çektirelim, ne mutsuz olalım o bitkinin mutsuzluğunu görüp ya da kayıplarını yaşayıp, ne de bizler mutsuz olalım. O yüzden birazcık o tarihleri azıcık daha ileri dönemlere atmakta fayda var diye her zaman söylüyorum. Dikkate alırsanız ne ala diyelim. Yani bu iklim değişikliği gerçekten ciddi şekilde, hızlı bir şekilde, yani öngörülenin, dünyada öngörülenden çok çok daha hızlı bir şekilde gelişiyor. Sonu nereye gidecek, nereye varacak? Bizler hiçbir şey yapmıyoruz bu konuyla da ilgili olarak. Ne işte devletler, ne hükümetler, ne insanlar çok fazla bu konuyla ilgili hassas değiller. Ama işte o yaşandığı gün herkes çok üzülecek. Hepimiz çok üzüleceğiz. Keşke diyeceğimiz günler yaşanacak belki. İşte hepimiz işte ben tek başıma ne yapabilirim ki dedik. Demeye de devam edeceğiz elbette. Yapacak bir şey yok. Yani uğraşan, çabalayan birileri var.
Ben gibi, benim gibi pek çok insan var bu konuda uğraş vermeye gayret gösteren. Elbette ki her şeyi yapamam. Tabii ki ben de tek başıma bir şey çözümleyebilmek gibi bir şansım yok. Ama ne olursa olsun en azından hani bugün de şunu yaptım diyebilmenin bir rahatlığını yaşıyorsunuz. Tabii ki o işte plastiklerden kurtulabilmek söz konusu değil. Elektronik aletlerin atıklarından kurtulabilmek mümkün değil. Bunların çevreye verdiği zarar inanılır gibi değil. Konfeksiyonun verdiği zarar inanılır gibi değil. Bütün bunların hepsini işte üst üste getirdiğiniz zaman işte ne yapacağım canım, yani üstüme de bir şey almayacak mıyım? Alıyoruz elbette ki. Yapılacak çok fazla bir şey yok ama hani biraz bununla ilgili farkındalığımız olursa şayet o zaman en azından diyorsunuz ki ya şundan da 5 tane almayayım da bir tane alayım. 3 ay boyunca hiç almayayım da işte 2 tane alayım, idare ederim bununla diyebilmek kafasına gelebilmek belki çok önemli. Bilmiyorum kaçımız gelecek, kaçımız gelmeyecek. Göreceğiz, hep birlikte yaşayacağız ama bu bedelleri hep birlikte çok ağır ödeyeceğimiz kesin. Biz yaşamazsak çoluğumuz çombağımız yaşayacak, torunlarımız yaşayacaklar. İlla ki yaşanacak. Artık ne diyeyim, yapacak çok fazla bir şey yok deyip ay takvimine geçmek istiyorum. Ama ne zaman? Az sonra. 24 Şubat Pazartesi, 25 Şubat Salı, 26 Şubat Çarşamba küçülen ay. Sağlık bakım bilgilerimiz şöyle olacak. Dizlerimiz, baldırlarımız, eklemlerimiz, kemiklerimiz ve cildimiz olumsuz yönde etkilenecek olan organlarımız olacakları için bu organların bakım ve de tedavilerine yönelik hareket etmek gerekiyor. Yani kendinizi zorlayıcı veya yorucu spor gibi aktivitelerden uzak durulması son derece önemli. Ağır kaldırmamalı, cildinizdeki sivilce ve işte böyle o yara izleriyle oynamamalısınız. Diş hekiminize gitmek için son derece uygun günlerdir. Ağzınızda işte yapılacak olan tedavide o işte kromdur, dolgudur, köprüdür, işte şudur budurların hepsi ağzınızda çok daha iyi tutunacak, daha uzun süreli kalacaktır. Bugünlerde siyatik, menisküs ve romatizmal ağrılarınızda artışlar yaşamanız son derece normaldir. Ama böyle bacaklarınıza, eklemlerinize iyi gelecek aromatik yağlarla böyle masajlar falan yapabilir ve de bu ağrılı sürecinizi çok daha kolay atlatabilirsiniz. Selülit için soğuk duş ve fırça masajının etkili olacağı günler. Yüzünüze peeling yapabilirsiniz. Saçlarımızı boyamıyoruz, kestirmiyoruz. Nasır batık tırnak tedavisi yapmıyoruz. Epilasyon, ağda manikür, pedikür içinse gayet uygun günlerdeyiz. Bağ bahçe işlerine gelecek olursak çit taş döşeyebilir, yabani ot temizliği yapabilirsiniz. Bitkilerin gübrelemesini yapabilirsiniz. Çim kesmiyor, şaşırtma yapmıyoruz.
Kök bitkilerinin ekim, dikim ve hasatları için gayet ideal günlerdeyiz. Çünkü ay enerjiyi bitkinin köklerine taşıyacak. Böylece daha sağlıklı, dayanıklı ve de daha lezzetli ürünler elde etmiş olacağız. İşte kök bitkilere de örnek vermek gerekirse turp, soğan, havuç, patates, işte bildiğiniz gibi bunlar kök bitkiler. Yine evlerimizde, bahçelerimizde baktığımız soğanlı ya da rizomlu bitkilerin ekim ve de dikimlerini yapabilirsiniz. Saksı toprak değişimi yapmıyor, bitkileri nakletmiyoruz ve evlerimizde, mutfaklarımızdaki durumu merak edenler için kireç çözme, deri eşya bakımı için ideal günlerdeyiz. Ama boya, duvar kağıdı, elektronik alet temizliği, küf, evin genel temizliği, pencere silme için de yani böyle çok çok ideal olmasa da yine de uygun günlerdeyiz efendim. Bu arada bu günler köprüden önce son çıkış günleri. Çünkü ondan sonrasında bol bol sizlere günler günler sürecek şekilde tatil ilan edeceğim. Peki ayın bize hiç destek atmadığı günlere gelelim o zaman, işlere gelelim. Ütü ve kuru temizleme için hiç uygun günlerde değiliz. Mutfakta ise turşu sirke için şahane günler ama konserve, komposto, reçel yapımı için de uygun günlerdeyiz işte denilebilir. Yani yapılabilirler. 27 Şubat Perşembe, 28 Şubat Cuma yeni ay yaşanacak. Efendim hayırlı Ramazanlar diliyorum herkese. 1 Mart Cumartesi büyüyen ay başlıyor. Yeni ayın yaşanacağı bu günlerde bir gün öncesi ve bir gün sonrası da aydan bildiğiniz gibi nasibini alıyor. Bu nedenle bugünlerde hiçbir şekilde tohum ekmiyor, fidan dikmiyoruz. Çünkü bu dönemde ekilip dikilen bitkiler ya hastalanıyorlar ya da sağlıksız gelişip kalitesiz ürün veriyorlar. Toplama işlemlerinden de uzak duruyoruz bugünlerde. Özellikle şifasından faydalandığınız bitkileri toplayacak olursanız, hasat edecek olursanız hiçbir şekilde amaçlarına ulaşmayacaktır. Lütfen bunu unutmayınız. Aşılama ve budama da yapılmaz bugünlerde. Çünkü budanan ağaç ya kötüleşir ya da yani böyle bitkinin kaybına bile neden olacak şekilde sonuçlarla karşılaşabilirsiniz. Ama eğer bir hasta ağacınız var ise onu budamak onun iyileşip tekrar sağlığına kavuşmasına yardımcı olabilir. Bu da çok önemli bir şey. Bebeğinizi sütten kesmemeniz gereken günlerdeyiz. Bugünlerde tutacağınız oruç ya da aralıklı oruç ki tam zamanına denk geliyor, son derece faydalı olacaktır. Saçlarımızı hiçbir şekilde kestirmiyoruz. Manikür pedikür yaptırmıyoruz. Kulak ve burun kıllarının kesilmesi için gayet ideal günlerdeyiz. Çok daha geç uzayacak ve de yumuşak olarak çıkacaktır çıkan kıllar. Yeni aylı bugünlerde tüm çiftçi ve bahçıvanlara tatil ilan etmiş oluyorum yani bu şekilde. Ama evlerimizde, balkon ve bahçelerimizde baktığımız özellikle saksılı bitkilerin sulanma günlerindeyiz.
Hepsini böyle toprakları iyice suya doyana kadar bol bol sulayın. Ama saksı tabağında biriken suyu da atmayı unutmayın. Çünkü neden? Mantar gibi hastalıklara ya da kök çürümesine sebep oluyor o saksı tabağında biriken sular. O yüzden o suları böyle bir def ediyoruz ki bitkimiz daha sağlıklı bir şekilde büyüyebilsin diye. Yine bahçede olduğu gibi ev ve mutfakta da tatil günlerindeyiz efendim. Bu şekilde yani. 2 Mart Pazar büyüyen ay. Sağlık bakım şöyle olacak. Genel olarak baş bölgemiz, yani başımız, alnımız, beynimiz, gözlerimiz, burnumuz, işte kulaklarımız, elmacık kemiklerimiz, ağzımız, dilimiz, damaklarımız ve de dişlerimiz olumsuz yönde etki altında kalacakları için bu organların bakım ve tedavilerine yönelik davranmak gerekiyor. Örneğin migren ataklarınızda artışlar yaşayabileceğiniz için işte kahvedir, çikolatadır, tatlıdır gibi yiyeceklerin tüketimine dikkat etmeniz gereken günler. Yine sinüzit ağrılarınızda artışlar yaşamamak için ıslak saçla kalmamaya dikkat edin. Buna lütfen özen gösterin. Ve sevgili beyler, sakal tıraşı olmak için hiç ama hiç uygun bir günde değiliz. Tıraş olmanın kel nokta oluşumuna yol açabileceği bir gündeyiz. Hazır bugün pazarda, pazara denk gelmiş oluyor. O yüzden bırakın böyle bir günlüğüne dağınık kalsın diyorum. Yüzünüze, cildinize uygulayacağınız onarıcı, besleyici bakım kremleri ve maskeleri son derece etkili olacaktır. Saçlarınızı boyatabilirsiniz ama kestirmiyoruz. Nasır batık tırnak tedavisi yapmıyoruz. Bağ bahçe işlerine gelecek olursak bitkilerin öz su ve gücü meyvesinde toplanacağı için meyveli bitkilerin ekim, dikim ve hasatları için en uygun gün olacaktır. Meyveli bitki derken de meyvesinde tohum bulunan bitkileri içerir biliyorsunuz. Yani işte domatesten bibere, fasulyeden mısıra gibi gibi öyle gidiyor. Bitkilerde şaşırtma yapabilirsiniz. Çelik sürgün alabilir, saksı toprak değişimi yapabilirsiniz. Geriye kalan tüm işler için birazcık beklemek zorundayız maalesef. Ve ev işlerinde de öyle boş boş yorulacağımız günler. Aydan hiçbir destek falan yok kardeşim. Öyle yapacak bir şey yok. Yani bu makus günlere hoş geldiniz diyorum. Sadece mutfakta ekmek gibi mayalı hamur işleri ve hızlı olgunlaşan peynire izin var. Diğer mutfak işlerinde de yine tatiliz sevgili hanımlar ve beyler. Evet, bu haftanın da burada sonuna gelmiş bulunuyoruz. Bizlere abone olduğunuz, oldurduğunuz, bizleri bitkileri seven, canlıları seven insanlarla paylaştığınız için sosyal medya hesaplarınızda bizi beğendiğiniz, güzel, değerli yorumlarınızı bizlerden eksik etmediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyoruz. Önümüzdeki hafta sağlığım el verecek olursa sizlerle yeniden burada buluşabilmek dileğiyle şimdilik hoşça kalın ama yeşil kalmayı unutmayın.